Bu bölümde App Inventor'da e-mail uygulaması yapacağız. App Inventor'da Activity Starter bileşeni ile çeşitli uygulamalar geliştirebiliriz. Android işletim sisteminde çalışan bazı uygulamalara ilişkin aktiviteler dışarıdan erişebilecek şekilde bulunmaktadır. Bu bileşene Connectivity menüsünden ulaşabiliriz. Bakın, Activity Starter bulunuyor. Örneğin kamera flaşını kontrol eden bir aktivite olduğu gibi ekranı kapatıp açan başka bir aktivite de bulunabilir. Biz bileşenler yardımı ile bu aktivitelere erişim sağlayıp çeşitli donanımları kontrol etmekteyiz. Bileşenleri kullandığımızda bu aktivitelerin farkında olmadan çalışmaları, çalışmasının sonucunu görmekteyiz. Bir aktiviteye dışarıdan erişmek için bu aktiviteye isim vermek gerekir. Her aktivitenin ismini ezberlememiz için Intent adında bir sınıf içerisinde tüm aktivitelere erişebilen er-, elemanlar bildirilmiştir. Bakın, burada hem bu bileşen hem de diğer bileşenin özelliklerine, hatta More Information kısmından da bununla ilgili tüm parametrelerin açıklamasına erişebilirsiniz. Çalışacağımız aktivitenin bağlı olduğu intent sınıfını bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. Örneğin Action Dial intentine bir telefon numarası parametre olarak yönlendirildiğinde de arama yapar benzer olarak. Uygulamada kullanacağımız intent Action View'dir. Çok amaçlı kullanılan bir intent'tir. Web browser'da parametre ile U R L adresi gönderebileceğimiz gibi harita uygulaması gibi lokasyon bilgilerini de bu intent ile gönderebilmekteyiz. Uygulamamızda kullanıcıdan üç adet veri almamız gerekiyor geliştireceğimiz uygulamada. Bunlar tipik bir e-posta adresinde bulunması gereken e-posta adresi, konu ve mesaj içeriği olmalıdır. Buradaki e-posta adresi de ya da e-mail adresi karşı tarafın e-mail adresi. Göndereceğimiz e-mail ile ilgili konu başlığı ve mesaj içeriği bunlardan ibaret olmalıdır. Şimdi öncelikle tasarım ekranımızı oluşturalım. Yukarı çıktığımızda burada bir tane label atıyoruz. Label'ın altına bakın şurada text box'ımız var. Başka bir label atayalım. Bununla ilgili text box'ımız olsun. Bir tane daha label ve buna ait bir text box daha atayalım şuraya. Sayfamızı ortalayalım. Şimdi buradaki mesaj alanlarında genişlikleri, yani width özelliklerini buradaki text box'ların fill parent yapalım. Ekranın tamamını kaplasın. Aynı şekilde bunu da ekranın tamamını kaplatacağımız gibi Burada multiline özelliğini de açalım. Hatta bunun yüksekliği yani height'ini de bir miktar yükseltelim ki mesaj burada aşağı doğru yazılsın. Multiline sayesinde de alt satıra yazı yazabiliyorduk. Şimdi bunların isimlendirmesini yapalım. Burada bir adet gönder butonumuz var. Tek buton olduğu için başka bir şey yazmama gerek yok. Ancak şuradaki textleri değiştirmem lazım. T X T adres, yani aslında bu text box'ın tabi T X T'si. Şöyle adres dedik. T X T konu ve T X T mesaj olsun. Aynı şekilde şuraya alıcının pardon şuraya alıcının adresi, buraya konu ve son olarak bu alana da mesaj içeriğinin yazılmasını istiyoruz. Fontumuzu şöyle bold yapabiliriz. Boyutunu büyütebiliriz. Size kalmış. Biraz font bold'la şöyle görünür hale getirelim. Şimdi ayrıca activity bileşenimiz var. Bu activity bileşenin çalışması için action özelliği var. Bakın bunun şurada action özelliği. Buraya yazacağımız parametre mail gitmesi için android nokta intent nokta action nokta view, yani şu parametreyi buradan alalım. Bir not defterinde de şöyle belirgin bir şekilde yazalım. Bunu da büyütelim. Bakın bu parametreyi yazmamız lazım. Biz, benim konunun başında belirttiğim hangi görevi yapacağını Android Intent Action View. Hatta şu view'in büyük harfle yazılması lazım. Bu şekilde. Şimdi burada mail göndermek için bir de şuradaki data U R I bölümü var. Data U R I. Buraya gönderilecek adres için mail to ifadesi. Mail to. Bunu da kopyalayalım, belirgin olsun. Bu da data U R I alanına yazılacak alan.
Ya da burayı komple silelim. Bunların hepsini gelin kodla yazalım. Daha anlamlı olsun her şey. Şimdi buton bire bastığımız zaman, bizim buton birimiz burada, click olayına bastığımız zaman burada activity için bakın benim yaptığım özellikler aynısı burada da var. Action özelliği ve data U R I özelliği olacak bunun. Bu text alanına aynısını yazabiliriz. Bakın şuradan getiriyoruz. Tabi bu view yazısı büyük olmak zorunda. Şu data U R I alanına bir tane join parametresi ekleyelim. Pek çok şey yazacağız içerisine. altı tane string olsun. Şimdi text alalım bir tane şuradan. Bu alana birinci alan yani mail to. Bunu T X T adresten alsın. Bunun textinden alsın. Kime gideceği? Konu başlığı iki, bakın kime gideceği adres konu başlığı. Bunu da buraya yazalım. Soru işareti subject eşittir. Bunu da T X T konudan alsın ve son olarak bir de T X T mesaj var. Peki buraya ne yazılacak? Buraya da parametre olarak ne yazılacak? Zaten buraya ne yazılacağını biz buradan çekiyoruz. Ancak burada gitmesi için gerekli olan parametreyi belirleyeceğiz. Bakın şu işaret body eşittir. Bizim butonumuza tıklandığı zaman bunların olması lazım ve aktiviteyi de başlatmamız lazım. Start activity. Artık uygulamayı çalıştırabiliriz. Tabi mail adresimizi de açıp buradan kontrol etmemiz lazım. Herhangi bir adrese de gönderebiliriz. Burada zaten benim oturumum açıktı. Android e, burada Codefind Türkiye ile aynı hesaba sahip. Bakın herhangi bir içerik yok. Hatta bunları da temizleyebiliriz. Şimdi uygulamamızı test edelim. Şimdi connection'dan bağlan diyelim. Q R kodu okutalım. Bakalım doğru bir şekilde çalışacak mı? Evet, uygulamamız açıldı. Tabii şuradaki hint box'ları değiştirmek lazım. Alıcımız kim? Buraya göndermek istiyorum. Ben istediğiniz yere gönderebilirsiniz. Codefind Türkiye.
Tabii ki sonunda da servis ismi yazmalı, gmail nokta com şeklinde, yani Gmail mi Hotmail mi nereye gönderiliyorsa deneme bir olsun bu. Rastgele bir mesaj, code find diyelim. Mesaj içeriğine de pardon şurada bakın. Codefind Türkiye e-mail adresini yazıyoruz buraya. Konu başlığı olarak deneme bir yazdım ve mesaj içeriğim var. Gönder düğmesine bastım. Bakın şununla aç dedi. Ve buradan bakın benim Gmail'ime bağlanarak buradan gönderme işlemi yaptı. Bakalım. Buraya. Tabi servis biraz gecikmeli gelebilir. Bazı, e, uygulamalarla ilgili kısıtlamalar olabilir. Tekrar bakalım. Evet, bakın şuraya gelmiş. İçeriğine girdiğimiz zaman da bunu görmüş olduk. Bu şekilde kendiniz için bir e-mail uygulaması geliştirebilirsiniz.